Çok özledim kız. Gel bir sarıl.
Ya git. Sen git de kahvedeki okey ıstakasına sarıl.
Bir daha okey oynarsam altmış birinci dakikada gol yiyelim. Aha bak büyük yemin ettim.
Yaşar.
Riv, riv, riv.
Hadi kulağıma erotik sözler fısılda.
Tövbe tövbe karı kudurdu.
Ya haydi. Biraz fantazi yapsak ne olur yani?
Senin ben... Senin ben anneanne avradını gelmişini geçmişini.
Lan ne diyorsun terbiyesiz? Köpek susun o muncura.
Ya kızım bu kadar erotizm yeter de. Sülalende kalaylamadığım kimse kalmadı.
İn altına. İn aşağı dedim sana. Allah belanı versin Yaşar. Ne yapayım şimdi ben? Kurudum kaldım da. Allah kahretsin, sinirlerim bozuldu.
Hatice.